İtalya gezi notları. Avrupa Birliği projesi İtalya seyahati başarıyla gerçekleştirildi. Çeşitli kurum ve kuruluşlardan oluşan on altı kişilik bir grup İtalya'ya hareket ettiler. İtalya'da ilgili şehirlere yapılan, mesleki eğitim okullarında yabancı dil eğitiminin incelenmesi konulu yurtdışı gezisi oldukça verimli geçti. Seyahat sonrasında katılımcılarla yapılan seyahatin genel bir değerlendirmesini yaptık. Ben de seyahat sırasında tuttuğum notları sizlerle paylaşmak isterim. Birinci gün Roma, Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları kapsamında mesleki eğitim okullarında yabancı dil eğitiminin incelenmesi isimli Leonardo da Vinci projesi ile ilgili olarak İtalya yolculuğu için Adnan Menderes Havaalanı'na hareket ettim. Oradan da kafilemizle İstanbul Sabiha Gökçen Havaalanı'na ulaştık. Bir süre sonra dış hatlar terminaline geçtik ve bizi Roma'ya götürecek olan Pegasus uçağına bindik. Güzel ve rahat bir hava yolculuğu sonrası Roma Fiumicino Havaalanı'na ulaştık. Bir gece Roma'da konaklamamız gerekti. Bunda Paskalya Bayramı'nın etkili olduğunu öğrendik. Roma'da konaklayacağımız yeri tutmak için tur operatör ofisine gittik. Ofisin çok büyük bir kapısı vardı ve aynı han kapısı gibiydi. Elektronik sistemle açılıp kapanması ise işin ayrı bir boyutuydu. Roma merkezde kiraladığımız apart dairelerde günlük hayatta kullanılabilecek fırın, çamaşır makinesi, ısıtma cihazı vesaire vardı. Eşyalarımızı odalara yerleştirdikten sonra o gece kısa bir Roma gezisi yaptık. Apart yanındaki Merulana adlı kafedeki soslu makarna ve Amerikan kahvesi fena sayılmazdı. Roma sokaklarında yer yer çöpler vardı ve çoğu yerde grafiti yazılar görüntü kirliliği oluşturuyordu. Roma nüfusu oldukça yaşlı olduğundan hizmet sektörlerinde olsun veya bakkal, market, seyyar satıcı işlerinde İtalyan olmayan, Bangladeşli, Arap, Hintli, Pakistanlı, yabancı uyruklular çalışıyordu. Roma sokaklarında İtalyan görmek neredeyse imkansız gibiydi. Bunun yanında araç sürücüleri yayalara karşı oldukça saygılı. Siz yola ayağınızı atar atmaz hemen duruyorlar. Geçmenizi bekliyorlar. Roma'nın her yeri buram buram tarih kokuyor. Her yer tarihi devasa ve şatafatlı binalarla dolu. Roma'da ve sanırım İtalya'nın genelinde pahalılık had safhada. Ulaşım, yeme, içme, konaklama oldukça pahalı. Turist sayısı oldukça fazla. Dünyanın hemen hemen her yerinden insana rastlamak mümkün burada. Kafe tarzı işletmelerin hemen hepsinde Wi-Fi hizmeti mevcut. Roma apartmanları devasa kapılı yapılar, oldukça eski ve asansörleri genelde çok eski, bakımsız. Bugün hava hafif yağmurlu. Şehir içinde troleybüs raylı sistem işliyor ve bununla birlikte araçlar da aynı yolu birlikte kullanıyorlar.
Şehrin merkezindeki metro istasyonları oldukça kirli, çoğu yerde duvar yazıları var. Şehirde taksiler oldukça pahalı. İkinci gün Roma. Bulunduğumuz apartmanı terk ederken o eski olan asansör bozuldu. Eşya taşıma işlemi bitince asansör de bitti. O gün Roma'yı gezmek üzere yola çıktık. Metro ile Vatikan'a hareket ettik aktarmalı olarak. Vatikan Müzesi'ni ziyaret ettik, bol bol fotoğraf çekme fırsatımız oldu. Vatikan Bahçesi ve Müzesi ilgi çekici bir yapıt. Melekler ve Şeytanlar filminin bazı sahnelerinin burada çekildiğini bize söylendi. Vatikan'ın giriş yolu bahçesi ve içi meraklı turistlerle dolu. Bir güvenlik kontrolü sonrası içeriye alıyorlar. Biz tam zamanında girmişiz, biz ziyareti bitirdiğimizde başı sonu görülmeyen bir sıra oluştu. İçeride bol bol sanatsal heykeller ve figürler vardı. Bir de binanın altına indik oranın. Alt katındaki koridorda bugüne kadar ölen papaların mermer lahit mezarları vardı. Orada konuşmak ve fotoğraf çekmek yasak. Kısık sesle konuşurken bile hemen şey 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 diye bir ses duyuyorsunuz. Dönüş yolunda İstanbul Dönercisi diye bir yerde bir şeyler yedik, dinlendik biraz. Çalışanlar Türkçe biliyor ve Türk olduklarını söylediler. Tekrar metro ile ünlü Trevi Aşıklar Çeşmesi'ne uğradık. Burası Roma'da Poli Sarayı'nın bir kenarına Niccolo Salvi tarafından klasik ve barok karışımı olarak yapılmış dünyadaki en ünlü çeşmelerden birisi. Üç yolun kavşağında bulunduğu için Trevi adı konulduğu varsayıldığı gibi, üç yeraltı su yolunun bu noktada toplanmasının isminin nedeni olduğu iddiası da var. Trevi Çeşmesi'nin genel ifadesi, deniz. Deniz kabuğu şeklinde bir at arabası, arabayı çeken denizden çıkan kanatlı atlar ve arabada bulunan mitolojik deniz tanrısı, görünümün konusunu oluşturmakta. Heykel ve mimari çok güzel bir biçimde kaynaşmış. Ziyaret eden insanlar dilek dilemek için çeşmeye arkalarını dönüp, omuzları üzerinden çeşmeye doğru para fırlatıyorlar. Saat on dokuz nokta üç sıfır gibi dört adet taksi ile hızlı tren terminaline gittik. Oradan Milano'ya hareket ettik. Konfor ve hız bakımından oldukça başarılı ve sıkıcı olmayan bir yolculuk sonucu saat yirmi dört nokta sıfır sıfır gibi Milano'ya ulaştık. Bu arada ekranda hızlı trenin üç yüz kilometre hız yaptığına şahit oldum. Tren istasyonunun yanındaki taksilerden kiralayarak kalacağımız yer olan Residenza Genizio'ya ulaştık. Üçüncü gün Milano. O ana kadar internet sıkıntımız vardı ama burada iyi şekilde internet vardı, kullandık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra saat on iki nokta sıfır sıfır gibi yola çıkmak üzere aşağıya indik. Burada projenin İtalyan ayağı olan kişilerle tanıştık. Bizi, şehri gezdirmek üzere raylı sistem ile Milano'nun merkezine ulaştırdılar. Öncelikle Castello Sforzesco Kalesi'ne götürdü ve onun hakkında bilgiler verdi. Oldukça geniş ve ihtişamlı bir kale. Muntazam. İçeride Expo iki bin on beş ile ilgili bir tanıtım da vardı. Oradaki gezimiz bitince yaya olarak şehrin tam merkezine doğru yol almaya başladık.
Dante sokağında yürümeye başladık. Burada Türk bayrağı gördük ve bu bizi sevindirdi. Via Dante, ünlü şair Dante'nin adını alan sokakta Piazza Duomo'nun yan sokağında, Duomo'yu karşımıza aldığımızda sağ yan. Biraz daha ilerleyince Piazza Duomo Milano Katedrali'ne ulaştık. Statü olarak burası İtalya'da Vatikan'dan sonra ikinciymiş. Meryem Ana adına yapılmış. Bu tarz yerlerde zirvede genelde haç işareti olurken buranın zirvesinde Meryem Ana figürü var, altın sarısı bir renkte. Ziyaretçi yoğunluğu çok olduğundan sıra beklemek istemedik ve içine girmedik. Katedralin sol tarafındaki üstü kapalı yer kapalı çarşı gibi. İçeride ünlü markaların işyerleri mevcut. Kışın buraları bir evin oturma odasına benzetiliyormuş. Üstü kapalı olduğu için herkes akşamları burada oturarak vakit geçiriyormuş. Çarşı çıkışında Milano Belediye Binası'na ulaştık. Ve tam karşısında Leonardo da Vinci'nin anısına yapılmış bir heykeli var. Yanında da bir banka var. Daha sonra katedralin solundan giden caddede bir süre ilerledik. İtalyan Ligi'nden kulağımıza yakın gelen San Siro stadı da kaldığımız yere yakın. Saat on sekiz sıfır sıfır gibi de kaldığımız yere ulaştık ve odalarımıza çıkıp Türkiye ile internet üzerinden görüşmelerimizi gerçekleştirdik. İlk gün izlenimlerimize göre Milano, Roma'dan tamamen farklı bir şehir. Şehir tam anlamıyla demir ağlarla örülmüş ve ulaşımda hem raylı sistem, hem de araçlar aynı güzergahı kullanabiliyor. Sanırım zengin kesimin yaşadığı bir kent Milano. İşyerleri de o kesime hitap etmekte. Ünlü markaların mağazaları ve fabrikaları da burada. Roma'ya göre çok çok temiz bir şehir. Fakat tarihi mekanlara burada fazlaca rastlamadık. Daha çok modern binalar var. Modanın da önemli merkezlerinden birisi burası. Dördüncü gün Milano. Raylı sistemle ve biraz da yürüyerek Milano Fernet Branca tesislerine ulaştık. Bu tesis likör ve brendi üretimi yapıyor. Tesislerinde bizi en iyi şekilde ağırlayan Signor Marco Ponzano ve ekibine teşekkürler. Fabrikanın müze kısmını, mahzenini ve üretim kısmına en ince ayrıntısına kadar bizi gezdirdi ve anlattı. Ziyaret sonrası Milano merkeze geri döndük ve biraz alışveriş yaptık. Daha sonra yiyecek alışverişini bir süpermarketten yaptık. Bu markette müşteriye verilen poşetlerden bile ayrı ayrı ücret almaktalar. Beşinci gün Milano Como Gölü. Bugün Como Gölü'ne geziye gideceğiz. Kafile olarak toplandık. Mersin'den bir öğrenci grubu da bizimle aynı otelde kalıyordu. Rehber eşliğinde tramvay otobüsle tren garına hareket ettik. Özürlü asansörü. Burada da bozuktu. Tren yolculuğumuz yaklaşık bir saat beş dakika sürdü. Ve biz Como Gölü'ne ulaştık. Alp Dağları'nın eteklerinde olan göl ve çevresi oldukça güzel, havası temiz.
Göl kıyısında fotoğraf çekimi yaptık, meydanındaki kafede soluklandık. Tepeye teleferik otobüsle çıkılıyor. Liman var ve tepemizde ara sıra uçan bir deniz uçağı var. Hemen ileride Birinci Dünya Savaşı'nda ölen askerlere adanmış bir anıt yapıt var. Üzerinde İtalya, İsviçre ve Avrupa Birliği bayrakları dalgalanıyor. Como Gölü, İtalya'nın kuzeyinde bulunan balık dolu bir göl. Como, Città di Seta, İpek Şehri, diye anılmak. Çin'in ekonomik atağı öncesi dünyanın en önemli ipek üreticisi olan şehirde dünyada tek olan, Setificio İpek Akademisi, bulunmakta. Como'ya vardığımızda gerçekten çok şaşırıyoruz. Burası üç yüz bin nüfuslu bir şehir. İşin ilginç yanı bize daha çok Bodrum Marmaris gibi geldi. Marinası, kalabalığı, canlılığı, genel havası. Göl kıyısından sola doğru yürüdük. Tepeye çıkmayı düşündük ama kısmet olmadı. Tepeden tüm Como manzarası görmek şaşırtıcı olurdu herhalde. Merkezde büyük bir bazilikası var. Şehir insanları bayanlı erkekli oldukça şık giyimliler. Alışveriş için dar sokaklarını iyice dolaştık. Mağazalar oldukça şık ve oldukça da pahalı. Her taraf yemyeşil, oksijeni bol. Altıncı gün Milano Floransa Roma yolculuğu. Saat on dört sıfır sıfır gibi kiraladığımız iki araçla önce Floransa sonra Roma olmak üzere yola çıktık. Navigasyon cihazı yeni güncellediği için yol bulmakta zorluk çekmedik. Milano-Roma arası yaklaşık altı saatti ve Floransa tam ortada kalıyordu. Yol üzerindeki dinlenme tesislerinde ara sıra mola verdik. Yol üzerinde güzel çiftlik evleri gördük. Gece saat yirmi iki sıfır sıfır gibi Floransa'ya ulaştık. Merkezinde bulunan bir otoparka araçlarımızı teslim ettik. Otoparkın kapanış saati olan ikiye kadar Floransa'yı gezebildiğimiz kadar dolaştık. İlk olarak Floransa Katedrali ile karşılaştık. Güzel ve çekici bir bina. Duomo ya da Santa Maria del Fiore olarak da biliniyormuş. İtalya'da Floransa kentinde bin iki yüz doksan altı ila bin dört yüz otuz altı arasında inşa edilmiş. Bu katedralin çatısının bir kuyumcu tarafından oturtulduğu bilgisi verildi bize. Michelangelo'nun Davut heykeli, bin beş yüz dört tarihinde tamamlanmış. Rönesans heykel sanatının bir başyapıtı kabul edilen bu eser, beş virgül on yedi metre yüksekliğiyle Floransa'nın bir sembolü niteliğinde. Heykelin heykelin bulunduğu müze o saatte kapalı olduğundan orijinalini ziyaret edemedik. Fakat müze meydanı Piazza della Signoria Signoria meydanında birebir kopyasını görebildik. Daha sonra Floransa sokaklarını gezebildiğimiz kadar dolaştık. Arno Nehri çevresini dolaştık. İki gibi araçlarımıza binerek Roma'ya doğru yola çıktık. Saat üç gibi bir benzinlikte mola verdik ve iki üç saat araç içinde dinlendik.
yedide Roma'ya hareket ettik. sekiz kırk beş gibi Roma'ya ulaştıktan sonra ünlü K O L E Z Y U M U ziyaret ettik. on iki euro giriş ücreti var. iki saat kadar içerisini gezme ve fotoğraflama imkanımız oldu. İtalya'nın başkenti Roma'da bulunan Kolezyum bir arena. İmparatorlar burada Roma halkını eğlendirmek için ve biraz da kendi eğlenceleri için gladyatör dövüşleri düzenlermiş. Bunlardan başka pek çok halk gösterileri, taklit deniz savaşları, hayvan avcılığı, infazlar, meşhur savaşların yeniden canlandırılması, klasik mitolojiye dayanan dramalar olurmuş. Yakın bir tarihte de dünyanın yeni yedi harikasından biri seçilmiş burası. Kolezyum karşısındaki La Biga isimli kafede bir çay yudumladık. Sonrasında ise araçlarımıza binerek Roma Fiumicino Havaalanı'na ulaştık. Uçakla önce İstanbul'a sonrasında da İzmir'e